Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hadi gelin Ocak sonuna kadarki haftaya bir bakalım. Bu haftanın enerjisinde neler var? Şöyle bir bakıyoruz. Dördüncü çakra baş melek geldi. Bu da kalp çakranızla alakalı olabilir. Hmm, şunu söylemek istiyorum. Kalbinizdekileri söyleyemiyor olabilirsiniz. Kalp, kimseyi sevemiyorum ya da kimseyi e, duygularımı anlatamıyorum dediğiniz, duygularınızı kapattığınız bir dönem içerisine girmiş olabilirsiniz. Bununla ilgili bir enerjiden bahsediyoruz. Şimdi sevgili akrepler, bu haftanın enerjisinde şöyle ilişkisi olanlar için neler var ona bir bakalım. Burası ilişkisi olmayanlar için her bir haneyi ayrı ayrı söyleyeceğim sizlere. Sırada ne zamandır burç videosu çekemiyordum. Diğer burçlarda da söyledim. Yoğun bir dönemin içerisindeyim. Bir taşınma sürecine girmek üzereyim. <laughs> Bununla ilgili koşturuyorum. Artı başka işlerim de var. Bunlarla ilgili de çekemedim. Destenin altında da bir kupa dokuzlusu geldi. Dileklerinizle ilgili hayal ettiğiniz şeyler olabilir ya da ben bulunduğum yerde rahatım dediğiniz konular da olabilir. Bilinçaltınızda böyle bir durum var. Peki, Rumi'nin her konu için size tavsiyesi nedir? Onu da alalım. Ve hadi gelin bir başlayalım. Şimdi sevgili akrep burçları, şunu söyleyebilirim. İlişkisi olanlar, bir flörtü olanlar, hayatında birisi olanlar için evlilik olabilir. Hiç fark etmez. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Duygusal olarak kendinizi bir şekilde bırakmak zorundayım. Artık burayı ya da bu duyguları, bu düşünceleri bırakmak zorundayım dediğiniz bir süreç içerisindeki kupa sekizlisi bunu söylüyor bize. Terk etmek zorundayım. Nedir bu? İşte ilişki içerisinde bazı sorunlar yaşıyoruz ve artık ben buraya yetemeyeceğimi fark ettim dediğiniz konular olabilir. Bununla ilgili ki para kralı bana şunu söylüyor. Hayatınızdaki insan Boğa, Başak, Oğlak burçları enerjisinde. Bakın bu burçlarda olmak zorunda değil. Bu burçlar enerjisine sahip kadın olsun erkek olsun hiç fark etmez. Biraz daha güven isteyen, maddiyat ölçüsünde kendi ayaklarının üzerinde duran bir insan olabilir. Bunu da söyleyebilirim ben bu konuyla ilgili. Belki de o duygusallığı alamadığınız noktalar var. O yüzden duygusal olarak artık bu bu şekilde ilerleyemez dediğiniz konular. Belki konuşmanız gereken konular olabilir ve yeniden başlamak istiyorum diyeceğiniz bir hafta. Daha deli dolu, Bazen düşünmeden hareket ettiğimiz konulardan da bahseder. Evlilik, ilişki içerisinde ya biz bir şeylerde ya da bir yerlerde yanlış yapıyoruz, artık farklı açıdan bakmak zorundayız dediğiniz, biraz heyecan, tutku olabilir ya da farklı bir yerlere gitmek istiyorum dediğiniz, bulunduğumuz o ilişki içerisindeki yaşanılan sıkıntılardan dolayı bakış açımızı değiştirmemiz de gerekli dediğiniz bazı noktalar olabilir ya da karşı tarafın size bu şekilde gelmesiyle ilgili bir durumdan bahsediyor sevgili akrep burçları. Bu hafta bu kalp çakrası demiştik ya, enerji, genel enerji olarak o kalbinizi kapatmakla ilgili konular da olabilir. Ya yetemiyorum, ne yaparsam yapayım ben bu durumun içerisinde kalmak istemiyorum dediğiniz konular ve hayata biraz daha eğlenceli tarafından bakmak istiyorum diyeceğiniz, bu konuda kendinizi sorgulayacağınız ya da karşı tarafın size karşı böyle bir şey varsa, işte sadece maddiyat ya da işte sadece iş, güç, bununla ilgili konuşmalar oluyor hayatımdaki insan. Sürekli bunları yaşıyoruz. Aşırı derecede ciddi bir ilişki formundayız. Yani aşırı ciddi ilişki formu derken sürekli işte daha ciddi konuların konuşulduğu konular içerisinden çıkıp daha eğlenceli bir döneme geçmek istiyorum diyeceğiniz bir hafta sizi bekliyor sevgili akrepler. Peki bakar mısınız? <laughs> İlişkisi olanlar için ne geldi? Rumi'nin uyarısı, kadehlerin ikilisi, aşk göklerin sadece bir köpük tabakası olduğu sınırsız bir okyanustur. Şimdi ben burada şunu söylemek istiyorum. Özellikle e, bazen aşkı şey olarak görebiliyoruz. Hmm, sadece bizim istediğimiz tarafından bakabiliyoruz ama e, karşı tarafın sevgi dili ya da sizin sevgi dilinizle ilgili bazı konular olabilir. Karşı taraf sizin sevdiğiniz şeyleri yapmıyor ya da siz karşı tarafın e, sevdiği durumları yansıtamıyor olabilirsiniz. E, burada şu var, diyor ki o sadece hani görünen tarafı, görünmeyen tarafı çok daha büyük. Siz belki de onu mu fark edemiyorsunuz ya da karşı taraf size bunu mu hissettiremiyor? Bunu da söylemek istiyorum. İlişkisi ve evliliği olanlar için ya da bir flörtü, beraberliği olanlar için farklı açıdan bakıyor olabilirsiniz. Kim işte hediye alır, diğeri sözcükleriyle destek olur. Bu konularda biraz anlaşmazlık olsa da siz bu döngüyü kendi aranızda konuşarak yeni bir başlangıç, farklı açıdan bakıp yeni bir sürecin içerisine girebilirsiniz. Aslında bu haftanın en büyük şeyi ben ne istiyorum, ne istemiyorum. Gerçekten bu ilişki beni besliyor mu, beslemiyor mu dediğiniz noktalar olacak ve bununla ilgili karar almanız gerekecek sevgili akrepler. Peki hiç ilişkisi olmayanlar. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Burası hayatıma kim girecek açılımı değil ama kısaca şöyle, hani sizin duygusal durumunuz nasıl? Çünkü merak edilen konulardan bir tanesi burası.
Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, burada asa ikilisi karar verememekle ilgili bir durumunuz var. Konfor alanınızdan çıkmakla çıkmamak arasında bir süreç içerisine giriyorsunuz. Merkez kartında gelen savaş arabası diyor ki kontrolü eline almalısın ya da ne istediğini ne istemediğini biliyorsan, eğer ki bunun farkına vardıysan artık e, yola çıkmanın e, vakti gelmiştir. Ama siz bu iki kart arasında bir kılıç dörtlüsü bir asa ikilisi. <laughs> Burası konfor alanından çıkmaz, burası da inziva dönemine geçmiştir. Hani kalbimi iyileştirmek istiyorum. Bazılarınız kalbini iyileştirmek, belki ne yaşadığıyla ilgili biraz daha durup düşünmek e, istediği konular olabilir ama siz bu güce sahipsiniz. Bunu da söyler. E, ne istediğinizi bilmek, hangi yöne gitmek isteyeceğinizi bilmek, artık kontrolü elinize almak bu haftanın enerjisinde çok önemli. Yani bekleyeyim, acaba vesaireler bu hafta sizin için çok iyi gelmeyecek. Çünkü buranın en büyük uyarı kartlarından bir tanesi savaş arabası merkez kartında geliyor. Ve artık ne istediğini bilerek hareket etmen gerekiyor der. Bunu da söylemek istiyorum. Bekar olanlar için, ilişkisi olmayanlar için aşk hayatıyla ilgili merak ettikleri varsa bu şekilde der. Ama kendinizi iyileştirmeye çalışıyor olabilirsiniz. Belki de geçmişte yaşadığınız şeylerden dolayı. Çünkü kılıç üçlüsü vardır kılıç dörtlüsünden önce. Bu acıları dindirmek, daha bir stabil bir hayat yaşamak, belki de e, bu kalp çakrasındaki gibi kalbinizi kapattıysanız işte bu nedenlerden dolayı kalbinizi biraz daha inzivaya geçirmek isteyeceğiniz bir hafta olabilir. Peki Rumi size bu konuda nasıl bir uyarı veriyor? Değneklerin altılısı, ay ve güneş gibi uçarım, gökyüzünün perdelerini açarım diyor. Şimdi değnek altılısı normalde görünür olmaktır, kendisini ifade etmektir. E, ne hissediyorsa e, bunu dile getirmekle al- alakalıdır. Burada yine savaş arabası gibi değneklerin altılısı da artık daha bir şekilde hani ne istediğini bilecek şekilde kendi liderliğini eline alıp bu savaşı kazanıp o lider enerjisine geçmek sizin için çok önemli olacak. Bunu da söyleyeceğim. Peki iş, kariyer konularında sevgili akrepleri neler bekliyor dediğimde işte burası çok önemli. <laughs> Neden diyeceksiniz? Merkez kartta bir kılıç yedilisi geldi. İş, kariyer konularında şöyle bir şey var. Bu okuyor olabilirsiniz, bir işte çalışıyor olabilirsiniz. Şu an e, bir iş arayışı içerisinde olabilirsiniz. Bunu da söyleyeceğim. En büyük beklentiniz belki bir, nasıl diyeyim, para konularında bir mirasla ilgili bazı konular olabilir. Para olması bize bazı miraslardan bahseder, ailenizi geçindirmekle ilgili daha bir üst seviyeye getirmekle ilgili düşünceleriniz olduğunu, ki herkesin düşüncesidir ama böyle bir beklentiniz olabilir ya da ben maddi olarak çok iyiyim ama kariyer konularında ya da bulunduğum iş yeriyle ilgili işte kılıç yedilisi yaşıyorum. Bazen arkadan iş çevirmedir, Dolandırılmaktır, e, yalanla yapılan işlerdir. Bu hafta buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Dolandırılmalara, e, verilen sözlerin tutulmamasına ya da işte borç istiyorlardır sizden. Bu borcu isteyen kişiler belki ödeme niyetinde olmayacaktır. Bunlara dikkat etmek, paranıza sahip çıkmak, bulunduğunuz iş yerinde sizinle ilgili bazı hoş olmayan söylemler, belki yalanlarla beraber kendinizi mutsuz bir ortamın içerisine girmekten bahseder. Fakat Kupa Dörtlüsü der ki senin önünde çok fazla fırsat var. Fakat sen ya bunu beğenmiyorsun ya da bunu görmek istemiyorsun. Bir memnuniyetsizlik var işle ilgili, kariyerle ilgili ya da okulla ilgili sınava hazırlığı olan arkadaşlarımız varsa. Bunu diyor ki sen öncelikle hızlı bir şekilde belki ilerlemek istiyorsun ama buna emek de vermiyorsun. Evet, fırsatların var, değerlendirebileceğin bir konumun var, sana yardım etmek isteyen insanlar var. Siz bunu kabul etmiyorsunuz. Hani bunu söyleyebilirim. Bulunduğunuz yerden de bir memnuniyetsizlik görünüyor sevgili akrepler için. Peki Rumi ne der? Rumi burada size diyor ki bilge kendine ait bir kandili olan kişi ne kadar güzel. Bilgelikle bakmak, neyi niçin yaşadığınızı bilmek, bunları fark etmek, biraz uyanık olmak, bazen de stratejik olmak iş yerlerinde maalesef ki maalesef demek istiyorum. E, genelde e, bulunan iş yerlerinde hiç kimse kusura bakmasın, bu Türkiye'nin veya bu yaşadığımız hayatın bir gerçeği. Nerede yalaka olan insan varsa bunu da çok e, özür dileyerek söylüyorum. Ya da böyle işi yapmasa dahi hani yapmışım gibi görünen insanlar varsa onların kadir ve kıymeti biliniyor. Siz bu konulardan da belki muzdarip olmuş olabilirsiniz. Gerçekten işinizi çok düzgün yapan insanlar olup karşınızdaki insanlar iş yapmasa dahi e, hani dediğim gibi e, bu şekilde davranıp, hoş olmayan şekilde davranıp sizin hak ettiklerinizi elinizden alıyor gibi de olabilir. Peki şuradaki bu memnuniyetsizliğe ya da bu dolandırılma dediğimiz şey vardır ya, kılıç yedilisi neyle alakalı olabilir? Hangi konuda dikkat etmeniz gerekiyor? Bunu da söyle, söylemek istiyorum. Bir bakalım neyle ilgiliymiş burası. Bunu da alalım. Kupa Kraliçesi. Şunu söyleyeceğim ben. Burada Kupa Kraliçesi genelde duygusallıktan, hani illa bir kadın enerjisi demiyorum. Belki bir kadın enerjisiyle alakalı olabilir. Bulunduğunuz iş yerinde bir kadının yapmış olduğu şeyler olabilir ama şunu söyleyeceğim. Sizin duygusal tarafınızdan beslenmek isteyen bazı kişiler olabilir. O daha naif tarafınızdan beslenmek isteyen, e, duygusal olarak sizi sömürmek demek istiyorum ama bunu biraz sömürü olarak görüyorum ben. Bununla alakalı olabilir. Bu konulara dikkat edebilirsiniz. Bunu söyleyeceğim. Ee, Buralar dikkat edilsin. Siz zaten gerçekten bilginin ışığında hareket ederseniz, neyi niçin yaşadığınızı fark ederseniz bu durumun içerisinden çıkacak olabilirsiniz. En büyük güç sizin bilginiz olacak sevgili akrepler. Bunu da söylemek istiyorum. Sizin açılımınız da bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız beğenmeyi, yorum yapmayı, bu durumlardan geçiyorsanız ve abone olup destek olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.